Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sürgülü pencere fitili nasıl değiştirilir onun videosunu çekeceğiz. Yeni almış olduğumuz pencere fitili, bu yenisi. Gerekli olan malzemeler: bir spatula, bir tane düz tornavida, bir tane de çekiç. Bizim elimizde plastik tokmak olmadığı için normal çekiç kullanacağız. Biliyorsunuz kış aylarında pencere aralarından gelen soğuk evin ısısını kaybetmesine neden oluyor. O yüzden zaman zaman bu kapı fitillerini değiştirmemiz gerekiyor. Onun videosunu çekeceğim. Yararlı bir video olmasını temenni ediyorum. Dilerseniz siz de bu videoyu izleyerek kapı fitillerinizi, pencere fitillerinizi değiştirebilirsiniz. Ve de başlayalım. Şu yan taraftaki çıtayı almamız gerekiyor. Yaklaştır, şurayı göster. Şuraya spatulayı koyuyoruz. Ve tornavida yardımıyla hafiften tanıttırdığımız zaman bu şekilde açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi buradaki çıtayı çıkartıyoruz. Fitil burada. Görmüş olduğunuz fitil burada. Fitili bayağı ezilmiş, eski olduğu için şöyle çekip çıkartıyoruz. Şimdi şurayı bezle silelim. Ondan sonra yeni fitilimizi takalım. Bez ile sildikten sonra yeni fitilimiz, tüyleri ne kadar uzun olursa o kadar soğuğu kesecektir. Şu araya takıp şöyle çekiyoruz.
Fazlalığı şuradan kesiyoruz. Falçata veya yan keski, elinizde ne varsa, yoksa bıçak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde fitilimizi yenisini taktık. Tekrardan yerine takıyoruz. Burada çekici kullanacağız. Bu şekilde şu mesafeyi ayarladıktan sonra yavaş yavaş çekicimizi yavaş yavaş vura vura yukarı doğru gidiyoruz ve çıtamızı oturtuyoruz. Şurayı göster. Şu arayı. Gözüküyor mu? Evet arkadaşlar, birinci penceremizin fitilini değiştirdik. Çıtasını tekrar yerine taktık. Şimdi diğer penceremize geçiyoruz. Onu şu şekilde yapıyoruz. Bu penceremizi bu tarafa, diğer penceremizi bu tarafa alıyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi fitil burada gözüküyor. Şöyle aşağı taraftan tekrardan elinizle veya spatula yardımıyla kullanarak hafiften açıyoruz. Bu penceremizde bu çıtayı komple çıkartmayacağız. Üzerinde değiştireceğiz. Fitilimizi, eski fitilimizi çıkartıyoruz. Eski fitilimizi çıkarttık. Ve yeni fitilimizi buradan yan çıtamızı almadan çok basit bir şekilde şurada şöyle göstereyim. Kanal var. Kanaldan şöyle yukarı doğru çektik mi geliyor.
Bunu aynı şekilde alçata, yan keski elinizde ne varsa onunla kesiyoruz. Ve çıtamızı tekrardan yerine oturtuyoruz. Yukarıdan elinizle varsa tokmak, çekiç. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi fitilimizi buradan da taktık. Bu penceremizi de bitirdik. Penceremizi kapatalım. Soğuk girmesin. Evet. Şu aradaki fitilimizi değiştirmiş olduk ve artık soğuk girmiyor. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.